Selam arkadaşlar, yeni odama hoş geldiniz. Size yeni odamı göstereceğim. Yeni odamı böyle yaptım arkadaşlar ben. Burada masam var. Orada televizyonum var. Kediliğim var benim. Olgumu böyle koydum ben. Yakında buraya Vodafone modemim gelecek. İnternet Vodafone. O kapının arkasında benim banyom var arkadaşlar. Banyom. Burada da CD'lerim var benim. Yelkenli uçağım var benim. Arkadaşlar. Biliyorsunuz eskiden benim kasetlerim vardı. Onları ben bağışladım birisine arkadaşlar. Artık onlar yok. Bu kitaplığın yanında kitaplık vardı. Onu evin başka yerine koyduk arkadaşlar. Eskiden ansiklopedilerim vardı. Onları bağışladım biliyorsunuz. Son videoda arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi benim yeni odam böyle arkadaşlar. Daha ileride daha detaylı çekerim sizlere odamı. Şimdilik iyi günler arkadaşlar. Videomu beğenirseniz like atın, beğenmezseniz dislike atın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.